Şevket Arman'ın sanat serüvenini anlatabilmek için sergiye Arayışlar ismini koyduk.
Türk resim tarihinin önemli isimlerinden Şevket Arman'ın eserleri Ankara'da sanatseverlerle buluştu. Keskinok Sanat Vakfı'ndaki sergi Profesör Doktor Hamit Zafer Kars ve Profesör Doktor Ayşe Kars'ın çalışmaları sonucunda düzenlendi.
Buradaki eserlerin çok büyük bir kısmı, özellikle yağlı boya tablolar, ilk defa gün ışığına çıkıyor, ilk defa insan yüzü görüyor, ilk defa sergileniyor. Şevket Bey eğitimci ve aynı zamanda ressam olmakla birlikte eserlerini hiçbir zaman sergilememiş. Eşim ve ben yakın zamanda sahiplendik ve gerekli işlemleri yaparak Şevket Bey'in sanatını bir nebze tanıtmak için çalışmaya başladık. Bu sergi o çalışmanın eserlerinden biridir.
1968 yılından beri sanatsal çalışmalarını sürdüren Profesör Doktor Hasan Pekmezci de serginin onur konukları arasındaydı.
Bir vefa adına çok gerekli bir sergi. Sevgili kardeşlerimizin bu özveriyle buraları sürdürmeleri, sergiler açmaları, babalarının adını, anısını en azından yaşatmaları her zaman benim söylediğim takdir edilecek çok önemli bir başarıdır. Yürekten kutluyorum.
Kübist ve kaligrafik geleneğin temsilcilerinden ressam Şevket Arman adına Keskinok Sanat Vakfı'ndaki sergi bir ay boyunca sanatseverlerin ziyaretine açık olacak.